Okay, let's go.
Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, benim teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Inn Tycoon oynayacağız. Tycoon, Mycon, Evil Joss Games Start. Hadi bakalım başlayalım. Yeni bir ilk izlerim ve ilk kez başlıyoruz. Felaketler açık, öğreticiler açık. Altın Kadeh Meyhanesi. Hanın adı. Hayır canım. Meyhanemizin adını söylüyorum arkadaşlarım. Hacı Geç Meyhanesi. Hacı Geç Meyhanesi kuracağım arkadaşlarım. Ee, oyna. Hadi bakalım Hacı Geç Meyhanesi kuralım tavernamıza. Taverna odasını inşa et diyor. Oo, bizim Derzoğlu burada. Lan erken öten horozun kafasını kezerlermiş. Şimdi tavernayı inşa et diyor. Ne diyeceğim? Eee, buraya tıklıyorum. Yatak odası, banyo, oyun odası, mahzen. Ne diyor lan bu? Ha, bunu tıklıyorsun. Buradan ne taverna diyorsun. Şuraya taverna ekliyorsun. Masa yerleştir diyor. Bir tane masa şuradan şuraya seçiyorsun. Şuradan şu masayı seçtim. Abi masamız şuraya olsun. Yakın uzağa olmasın. Oğlum bunu anasını sattım, şunu ayarlamıyorum ya. Aşçıyı işe al mı? Garson işe alalım. Garson nasıl işe alınıyor lan? Kişi seçiyorsun. O da onu seçiyorsun. Şuradan kişi seçtim. Garson işe alalım bakalım. Bir tane Efsun diye bir kız aldık. Bizim kız ne yapatın? Ee, anına gelen iş yemek yok. Mutfak odası inşa etmem gerekiyor. Mutfak odası. Şuna geldim. Seviye gerektirir diyor. yüz yirmi papa liste batı. Abi şu ayarını yapamıyorum. Bir dakika diyor ya. Fare arkadaş, ben anlamadım bu işi. Ee, beş dakika bir kaydediyor falan filan falan filan falan filan. Galiba ayarlanmıyor ya. Şu fare hassasiyeti hoşuma gitmedi ya. Ha, şuradamış fare döndürmesi. Tamam. Oo, bizim gelenler çok. Tamam, güzel. Kaç para istemedin dedin sen şimdi? yüz yirmi gayme. Oğlum var işte yüz yirmi gayme, seviye iki istiyor ya. İçin için. Afiyet olsun. Dur de mutfak edelim oraya. Şey, sandalye edelim. Şöyle bunlardan koymasılar. Abi ee, taverna alamıyoruz değil mi? Alabiliyoruz mu taverna? elli dolar istiyor. Tamam, paramız var. Hızlı oyun hızı. Oyun hızını arttıralım mı? Eee dur bakayım, aç öğrenelim şu oyunu ya. Level kaç? Hala level iki olamadık mı biz ya? Bu level nerede gösteriyor burada? Daha çok ya levelimize.
Han alalım han. Han alalım, biraz geliştirelim amcaoğlu. Şuraya al. Bir de şuraya al. Tamam. Şöyle mutfağı alacağım zaten. Mutfağı oraya değil, bu taraf yapacağım mutfağa. Masa alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Neden? Paramız yok. Şimdi ee, garson işçi alacaktım ben. Aldım ya. Aşçı işçi almam gerekiyor da garson iyidir. İş yoğunluğu yüzde otuz. Efsuncuğum. Canım kızım benim. Hadi bakalım bacım. Bütün hanı sen yönetiyorsun. Güzel. Hanımız gece gündüz çalışıyor abi. Bu çok büyük bir artı ya. Bir tane la bu hindi. Aa bak gece gündüz çalışıyor, devam. Güzel para kazanıp dururuz ha. İş yoğunluğun yüzde otuz iken annen arttıralım. Amcaoğlu oraya edersek. Yok. Burası iyi. Fena değil. Şu masayı buradan alacağım sonra. Bu kim lan? Hanına gelen içki yemek konaklama cartçurt bilmem ne diyorsun sen ama. Şu an level alamadım ki. Aha level oluyorum. İşte bu ya. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Seviye atlamışım. Güzel. Şimdi mutfak inşa edeceğim. Mutfağı buraya edeceğim abi. Mutfak burası olacak. Bu ne? Tezgah. Ee, bu ne? Tezgahlar karmaşık görebilir. Tezgah bir geçiş noktası gibi çalışır. Yiyecekler ve içecekler burada toplanır. Masalara servis edilir diyor. Hmm. Tezgahlık yerimiz var mı? Var da alan çok dar ya. Ha, bu tezgah şey. Alanı temsil ediyor. Ee, şuraya koyacağım abi. Buradan alsınlar arkadaş tezgahtan. yirmi dördü memnun. Ama abi niye eksi seksen bir bu ne oğlum? Müşteri diyor. Combo menü, Paskalya, Fener Festivali. Bir etkinlik seç. Hem müşteri hareket hızı. Şu olsun abi. Paskalya olsun. Oo, Paskalya yaptık. Bu ne? Kazan. Şöyle kazanımızı yapalım. Aşçı işi alacağım bir tane değil mi? Tamam, aşçı alalım abi. Amcaoğlu lan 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 aşçımız. İyi iyi, seni işe aldım ben şu an. Seni şu an sevdim. Seni şu an sevdiğim için işe alıyorum abi. Nerede bizim aşçı? Aşçı ne yaptın lan? Ha, menüyü doldurdun. Hacı Geç meyhanesi. Meyhanemizi açtık arkadaşlarım. Güzel oldu lan bu iş. Kazandık aynasın. Şimdi buna yatak odası. Bu şey için bunlar e, bunlar ilerleyen süreçlerde muhtemelen. Masadır, masadır, musludur yapmam lazım ve benim garson işi almam lazım galiba. Çünkü garson yetmeyecek gibi. yüzde elli şu an. Ee, bir tane daha garson mu işi alalım ya, garsoncu. Barmen kim lan? Üçüncü seviye. Aa, bizim Kürşat. Derzoğlu.
İyi iyi güzel. Aa, burada yükseltme varmış. Maaş indirimi, bahşiş şansı. O zaman senin garsonluğunu yükseltelim. Garsonun şeylerini yükseltelim. Özelliklerine. Maaş indirimi olmayabilir ama hareket hızı ve bahşiş şansı. Bu ne? Bu nereden kazanılıyor bu ne? Ee, arttır mesela bir tane. Nereden kazanılıyor acaba o? Personel bir kişi daha alabiliyorum aslında. Param var bayağı. Masa alalım bir kişi daha bak. Bir tane de masa yapalım. Şuraya. Uzaklık bakımından iyi gözüküyor da şu masayı bir dakika dur. Şu masayı şuradan almam lazım. Ee, masanın konumunu şuraya değiştirmez miyim ya? Değiştirmiyorum. Neyse şu an masa dur koysun. Şu an fena değil. Yerimiz. Doluluk da fena değil ama masa almam şart abi. Şuraya masa koyacağım. Şu masa iyi şurada. Fena değil. Bari müşterimiz geliyor gidiyor. İnsanlarımız gelip gidiyor. Şu an Paskalya günündeyim. İki gün sonra bitermiş. İki günde kazanabildiğin kadar kazan abi. Para. Lütfen daha fazla yiyecek üretisi ekleyin mi?
Lupa lupo karene si.
Ne diyorsun lan? Ha, yemeğin az devatı. Aşçı diyor. Özellik ekli devatır anne. Hmm. Sabahattin abi. Sabat Şahabettin abi. Anne Şahabettin Şahabettin'e bir şeyler dememiz lazım ya. Pasta fırını. Pasta yapalım o zaman. Abi mutfak yeri lazım ya. Alan lazım sana. Mutfak alanı. Üç tane müşteri, müşteri diyor. Şey diyor batı. İstemedi üç tane müşteri. Abi şu an o kadar param yok. Mutfak yerini genişletmem lazım. Mutfağı geriye doğru genişletelim de. Ee, ne fırını bu? E, fırın edelim bir tane, tamam mı? Bir tane de kazan yapalım mı? Timur müşteri menüye yiyecek eklenmesi gerek diyor. Lan ekledik ya. Doğan müşteri mi? La oğlum aşçımız anca geldi ya. Bir durun bakayım. Sabah sabah.
Conchella. Con
Teyze olur şunlarla ilgilen biraz, benim canımı sıkma bak. Yok başlatma. Garsoncuk. Lan geliyor geliyor ya öf. Ağlamayın. Teyze oğlum neyini beğenmedin? Aşçımız mı iyi değil ya? Ekledik ya yeni yiyecek. Aa sen de gargamıza bir şey ya. Abi bu şey nereden kazanıyoruz ya bu şey aygıda? Onu anlayamadım bir türlü. Şunu nereden kazanılıyor ya kilidi açma? Bir tek onu anlamadım şu an. Onu da bir yerden kazanıyoruz herhalde. Dekorasyon yapalım mı? Yakala gerek yok ya. Bahçe, bahçe, oyun odası, banyo, mutfak.
Seviye beş gerekliyor ha. Bir sürü şey eklenebiliyor aslında bak. Oğlum ekmek fırını yaptık ya anca daha. Ne istiyorsun lan? Yiyecek eklenmesini bekliyor mu? Bir dakika amcaoğlu. Mutluluk azalıyor benim. Neden? yüzde altmış iki çıkmış. Bir kişi daha iş alalım ya. Gülbike Hatun. Gel canım benim. Aşçı. Bir şeyler et, benim canım sıkmıyor ya. Hareket hızı, pişirme hızı, maaş indirimi. Ama yani bu şekilde olmuyor aşçımız. Pasta fırını diyor. E pasta fırını yaptık ya. Aa. Turta fiyatı mı? Güzel. Oğlum bir durun lan. Menüye diyor yiyecek eklenmesi gerekiyor diyor. Menümüzün zayıf olduğunu söylüyormuş. He. Domates diyor. Çorba fiyatını arttırabilirim yüz altmış liraya. Biri mutlu iniyor, biri mutsuz geliyor. Kardeşim hepiniz memnun edecek diye bir kanun yok ya. Hayret bir şeysiniz ya. Yalnız bu arada artış var, azalış var abi. Bak şu an artıyor. İyi en azından mutluluk artmaya başladı. Neden? Bunu yükselttik çünkü. Ya ben ben böyle yükseldiğini ya, Allah Allah. Oyun oranı arttırırız. Tövbeler olsun ya Rabbi ya. Fırın istiyor vatsın sen de. Ya nereye mutsuzsunuz siz kardeşim? Siz de ben anlamıyorum sizi ya. Kıtlık mı? Mahzen tükenme mi? Ana! Bahar geldi bahar. Şimdi müşterilerimiz artar.
Conquerla.
Konkelella, melekelella. Müşterilerimizi arttır bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya, yiyeceğiniz kadar başınızda düşsün hem sizin ya. Artacak amcaoğlu ya, açık sabredin bakın ya. Bizim Delzo'yla uğraşıp dur bak. Çalışıyor bu konuda. Burayı da yükseltebiliyormuşsun bak. Şarap fiyatını arttırabiliyormuşsun. Hmm, burası etki alanındaki bonuslar. Domates veriyormuş on lira. Bir arttırsın da onu arttıracağım. Para verirseniz hani biraz müşteriler olarak biz ee, şu bahşişlerimi ben bir toplayayım da. Çok da bir şey verdiğiniz yok arkadaş. Hayret bir şeyler bunlar diye ya. Hem laf ediyorlar hem anası satayım. Abi bizim müşteriyi garson mu yetiyemez? İyi ya işte. Hareket hızı seviye bir diyor. Aşçımız da iyi, fena değil. Aa, bu ne? Kürşat yüz altmış altı. İş yoğunluğu azmış ya aşçımızın. O zaman mutfağa bir şeyler eklememiz lazım. O zaman bu fırın mı yetmiyor acaba? yüz altmış lira olun, şuraya arttıracağım da bir bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Tufan mı? Lan Tufan benim. Ben mi istemesini istiyorum? Tufan kim lan? Tufan'ı bulacağım abi. Dezola! Lan! Aynı adaşız ha değiliz. Deniyor yiyecek eklenmesini bekliyor mu? Ee, çıktı. Ya beğenmezsen beğenme. Ne yaparım ben şimdi ya? Allah Allah.
Aşçımız daha yeni aldık geldik. Daha yeni gururluyoruz ya. Biraz yardım edin bakayım ya. Nakit olarak. Biraz destek olursanız çok memnun olurum. Abi müşteri nüfusu mutluluğu düşmek üzere bak. Hmm. Bu ne? Müşterinin mutluluğuna bağlı olarak şöhret kazan ya da kaybet diyor. Cengiz abi. Seviye atlamışım. Seviye puanı vermiş dört tane bana. Ver abi şuna. Ekmek fırınından yüz yüz gaymı bunu attıracağım. Aha, yatak odası ve kalış yeri. Yok abi, yatak odası şu an gerek yok. Bu ne? Aa, uzun masa. Tek taraflı, tek taraflı. Lan tek, keşke uzun masa seçmedim ya. Abi iyi, sekizi düştü en azından. Çok değil. Kıtlık diyor hala ya. Hızlı servis, combo menü. Ee, pişirme hızı artı on, yiyecek fiyatı eksi on. Müşteri sabrı artı on. Bu ne? Müşteri sabrı artı on. Müşteri eylem hızı artı üç. Müşteri hareket hızı eksi on. Ozan'ın şarkısı. Abi vereceksem şöyle bir şey vereyim ya. Ama vermedim şu an. Niye vermediysem. Şu an o kadar param yok çünkü ya. bir doksan iki kalmış abi. Bu ne ya? Maaş veriyoruz ya bir de. Anasını satayım, maaşları çok para kazandırmıyor ya. İki tane müşterim var. Bir de aşçım var. Üç. Abi iyi hoş güzel de. E siz benim para vermeniz lazım. Gel oğlum, seni şuraya taşısam ben ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yolun ağzını orması komşuz. İyi değil çünkü. Şimdi benim ee, tavern mavern alıp böyle genişletmem lazım size. İyi hoş güzelsiniz de. Hocam menüyü daha ne ekleyebilirim diyeceğim. Bu ne lan? Temizle temizle. Biri buraya sıçtı. Oğlum ağzından ye şunu. Hayret bir şeysin ya. Ver ver para ver. Bahşiş ver oğlum. Masa şu an koymak istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Amcaoğlu şu an. Abi temizle şunu, bu ne lan? Daha fazla yiyecek mi istiyorsun sen? Hmm, mutfaktan daha çok şey istiyorsun ama. Ee, tabii. Tamam, serviste yana sıkıntımız yok da. Menü olaraktan gıtız gıt. Ekmek fırını var, daha bir şey yok ki. Abo domuz çevirimi var. Ekmek fırını eklemem gerekiyor da yüz, yüz dolarım yok. yüz liram yok. yüz liram. yüz liram olsa iyi de. Hüdevendigar ne oğlum? Murat Hüdevendigar'ın nesi oluyor acaba bu? Aha dur, biri kusmuş. Bacım kusup gidiyorsun oraya. Olur mu öyle? Ee, söylesen canım, yıkarız temizleriz. Buraya ekmek fırını o. Öldür döndür şuraya ekmek fırını bakayım. Ekmek de önemli canım benim. Aşçımız. Biraz hızlı hareket edersek iyi olacak. Garsonumuz orada alıp dur bak yiyecekleri içeceklere. Ekmek fırını yap bakayım biraz. Heh şöyle. Ekmek şart abi bu memlekete. Ekmeksiz olur mu canım? Bak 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 sıçtı gindeyiz. Temiz bakayım şuna.
Arslan. Ay benim yiyeceğini ya. Ne istemedik sen acaba? Allah Allah. Masa eklememi söylüyorum. Bir tane de yer açalım. Şuraya hemen masa açacağım bir tane daha. elli lira daha oldu mu? Hop masa. Masa çok uzak olmaya gerek yok. Şurası nasıl? Bir kare bir kare. Tamam. Güzel. yirmi sekize bir kişi e, maybe mutlu. Ya eksi yetmiş dört ne arkadaş ya. Yine eksi düştük bak. Zengin müşteriler. Başlat abi. Abi bugün eksi düşmüşüm ya. Para olarak eksi düşmüşüm ya. Maaşlar ödüyoruz ya. Maaşlar çok para kazandı, kaybettiriyor beni şu anda. Bunlara ben zam yapamıyor muyum kafamı göre? Yapamıyorum değil mi? Zam yapsam iyi olur aslında. Dur bakayım, o da zammam yapabiliyoruz mu bunları ya? Amcaoğlu, ee, birinizi işten çıkartmak zorundayım galiba ya. Ekonomik koşullar sebebiyle. Biraz eksi düşmüş durumdayım çünkü şu an. Yani bilemedim ya. Pek de işten çıkarasım yok ama. Aşçı yetecek mi lan tek başına? Lan dökme lan dökme. Zaten zorla ekmek eşya diyoruz. Vay be. Amcaoğlu bakalım şöyle bir müşterilerimizin memnuniyet kısmına. Oh! İçin bakalım, afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Güzel bak şu müşterilere ağzın yüzün kadar paramız yok. Para kazanmamız lazım biraz. Oh! Ya bir nokta altı veriyorsun kardeşim. Hem bahşiş az veriyorsun hem beğenmiyorsun. Ben anlamadım bu işe. Menüde yiyecek yok diyor ya. Ulan menü mü var bizim? Benim niye haberim yok bundan ya? Çorba burada pişirip işletmek için bir aşçıya ihtiyaç duyar diyormuş. Var zaten aşçımız. Daha ne kadar arttırayım seviyeyi canım? Abartma sen de bir şey ya. Abartma. Barmene şey yaptık. Garsonun bahşişi var. Hepsi toplamdı şöyle bak. Bu ne? Hareket hızı diyor. Seviye bir diyor. Hareket hızından yana sıkıntımız yok da aşçının seviyesini mi arttırmam gerekiyor acaba? Maaş indirim, hareket hızı, pişirme hızı. Yok be, bizim mutfakta diyor bir sürü şey lazım diyor. Uzun tezgah değil de. Abi bu ne ya? Bu neyin uyarısı veriyor? Menüye yiyecek eklenmesi bekleniyor diyor. Bir anda menüye yiyecek ekleniyor ya bizim köyde. Ben anlamadım bu işe. Ekonomiye bak, yüzde yüzden nereye düşmüş. Abi memnuniyet gitgide azalıyor yalnız ha bu arada. Tamam iyi hoş güzel de. Ee, şey yok. Ne o? Bahçemiz yok galiba. Bahçe mi yapacağız acaba? Tezgahım var. Ha, bal likörü ne? Bal likörü burada hazırlanır. İşletmek için garson gereklidir demiş. Bal, bal likörleri ne aman tövbe yarabbi ya.
Kıtlık yaz diyor. İndirim diyor. Bir şeyler diyor ama anlamadım. Bal likörleri ne ya? Şuraya köşeye mi koysam acaba? Balı nereye koyayım? Abi ee, yeterli altınınız yok. Bu ne abi ya? Bal likörü, likörü burada hazırlanır. Bal. Bal likörü. Mutfakta neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok abi. Alamıyoruz daha bunları. O bu balık ızgara bile var. Amcaoğlu bir dakika. Sen muhtemelen bunu istiyorsun benden. Ee, barmen de dur lan dur. Şunları temizle. Şimdi dökme süresi, bira, şarap, bal likörleri alırsam şundan ne olur acaba? Temizle bakayım. Terzoğlu. Zengin müşteriler gelip dur bak. Bu aralar parayı iyi kazanmam lazım benim. Şu an para kazanamaya batarım. Ya neyini beğenmiyorsun ya? Bal likörleri bulacağım şimdi bak. Bal likörleri ya of, böyle isim mi oluyor ya? Arkadaşım. Ee, bu nereye koyacağım ben? Hmm, şuraya koysam olur. Daha adını söyleyemiyorum ya. Ne oldu anneni içtin? Seni görüyorum. Şu an seni takip edeceğim abi. Bak zengin zırhın var abi. Beni güzel bir bahşiş bırakmazsan. Püh. Bahşiş bırakma değilsin oğlu. Abi sen böyle davranırsan ben ne yapacağım ya? Nasıl kazanacağım parayı ben? Abi beş yüz gayım istiyorsun. Sen de çok şey istiyorsun ya. Burada masa gerekiyor. Yer gerekiyor. Şu yeri aç bakayım. Masa koyalım. Madem iki tane garsonumuz var. Güzel bahşiş kazanmam lazım. Şuraya bunu masayımızı koy. Abi müşteri memnuniyeti arttı. Demek ki sabahtan beridir bal likörü böyle böyle istiyormuş bunlar. Ee, baştan söyleseydiniz ya biz bal likörü böyle böyle istiyoruz diye. Ben de ona göre oynardım. Allah Allah ya. Yiyecek bir şey istiyor hala bunlar ya. Daha ne istiyorsunuz abi? Ben tövbe yarabbi ya. Açın diye şeyinizi yiyin ya. Hala bak. Bal likörü böyle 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 böyle. Hatırlıyor musun? Et kararı bonusu yok diyor. Kaç param oldu? doksan üç. Abi bal likörü böyle böyle var ya. Tamam, yemek fırını var. Güzel bak, müşterinin şeyi azalttı. Müşteri yeme bir, bir etkinlik seç diyor. Vergi indirimi, tüm maaşlar eksi otuz. Tıkladık. En azından maaş kazan, para kazanayım biraz.